Şömine var ya karavanın içinde. Böyle bir şey olamaz ya.
Merhabalar, biz Efsane Karavan yollarda.
Merhaba.
Ta ta ta.
Ve çamaşırhane.
Burası bulaşık makinemiz. O iki hamileliğini birden aslında bu
Evet.
Tabii hepsini karavanda geçirdim.
burada geçirdi. Karavan.
Duygu terasa çıkıyor şu anda.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım. İlk defa bir karavan videosu çekeceğim ben de. Efsane Karavan'a misafir olduk bugün. Türkiye'nin en büyük karavanı ile ilgili böyle detaylı bilgiler edineceğiz. Haydi bakalım o zaman karavan turumuzla başlıyoruz. Merhaba.
Gel bakalım. Bu benim ortanca oğlum Barlas.
Barlas'la tanışın arkadaşlar.
Evet.
Efsane Karavan'ın üyelerinden biri.
Efsane karavanın üyesi.
<laughs>
Ortanca. Buyurun.
Ya resimlerden o kadar çok merak ediyordum. Bu arada Türkiye'nin en büyük karavanın içine giriyoruz.
Evet.
Boy olarak benzer varmış ama yüksekliği falan da katınca en büyüğü desek yanlış söylemiş olmuyoruz. Şimdi içeride en küçük üyemiz uyuyor.
Evet.
O yüzden birazcık sessiz gireceğim.
En küçük Barlas'ımız uyuyor.
İlk girer girmez gördüğüm şeyi söyleyeceğim size. Şömine var ya karavanın içinde. Böyle bir şey olamaz yani.
Şöyle yapalım.
<laughs> Bayağı çalışıyor değil mi bu?
Tabii canım, içinde daha külleri duruyor.
Aha çok iyi ya. Patates falan közlemelik, kışın falan çok tatlı olur burası. Neyse dur, ben çok anlatmadan önce karavan sahiplerinden inelim. Ta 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 ta. Buyurun içeri alalım sizi. <laughs>
Merhaba.
Merhabalar.
Evimize, karavanımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet.
Sizi burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Öncelikle onu söyleyelim.
Ben de o zamandır ziyaret etmek istiyordum sizi. Sonunda denk geldim. <laughs>
Enerjinizi çok güzel takip ediyoruz.
Teşekkürler. Evet, harika.
Burada merhabalar, biz Efsane Karavan yollarda.
Merhaba.
Ee, yaklaşık olarak e, bir senedir e, bizim de ufak çaplı bir kanalımız var.
Var.
altı yıldır da karavanımız var. E, aktif göçebe bir aileyiz. üç tane çocuğumuz var. üç tane çocukla yapmaya çalışıyoruz. E,
Ya en zor kısmı o bence. Hani bir sürü karavanla gezen var ya, tekler ya genelde çiftler. Bunu başarabilen, aynen halledebilmek bayağı bir enerji istiyor ama siz de çok enerjik görünüyorsunuz zaten.
Halledebilmek.
İç mekan tabii ki yani birçok diğer karavana göre oldukça geniş. Bir artı bir kıvamında aynen diyebilirim.
Bir artı bir, bir artı bir buçuk.
Daha tabii arka odayı görmedim.
Şöyle söyleyeyim. Bir, iki ebeveyn, bir çocuk yatacak yatağımız daha var. Orayı şu anda depolama alanı olarak kullanıyoruz. Çekersen tabii Arkova'nda.
Üst taraf. Ha. Tamam. Bir saniye şöyle.
Ha, o. Şimdi soracağım ilk şey şu olacak.
Hı hı.
Şu an gör, görüyor, görünüyor mu bilmiyorum. Şıpır şıpır terliyoruz.
Evet.
Klima var mı içeride?
Var tabii. Şu anda bebek uyuduğu için klima kapısı kapalı olduğu için içeride bu kadar sıcaktayız.
Ha. Yoksa zaten bu kadar büyük bir yerde kesin vardır dedim ben de.
Şu anda şu anda klima çalışıyor.
Burada televizyonumuz falan var.
Tabii otomatik uydumuz var, televizyonumuz var.
İnternetiniz vardır zaten.
Var.
Bu şeylerden mi? Mobil T T Net'in falan şeyleri oluyor. Onu mu aldınız?
Superbox.
Ha, Superbox aldınız. Ha işte şundan almamız
Evet.
Şofben var.
lazım ya.
Kombi.
Kombi.
Kombi <laughs> şu ben.
Evdeki gibi.
Süper.
Bizim yazlıkta yok bu kadar ya kombi.
Aynı evdeki kombiden var.
Doğalgaza mı bağlıyorsun yanışınca?
Tabii yüz seksen litre gaz tanklarım var altta.
Günaydın.
Hı hı.
Ee, yüz seksen e, litre gaz tankına bağlı.
Merhaba aşkım.
Hı hı.
L P G ile çalışıyor ama evdeki kombinin aynısı. Kalorifer petekleri var.
Hı hı.
Yakından bakarsan görürsün bak.
Ha, kışında bayağı rahat ısınıyorsunuz o zaman.
Tabii ki evdeki gibi.
Hiç sorun yok. Aynen.
ama ona gerek kalmıyor, bu yetiyor.
Aynen öyle. Buna gerek kalmıyor. Zaten şömine içeriği böyle fırın gibi ısıtıyor.
Oh çıtır çıtır o yakıyorsunuzdur onu ya.
Çıtır çıtır da.
İsimlerini söylemediniz.
Evet. Benim ismim e, Serdar.
<laughs>
Eşimin ismi e, Nihan. Senenin aşağı yukarı on ayını bu karavanda geçiriyoruz. Geri kalan iki ayını evimizde ya da arabanın... E, tabii tabii Dikili'deyiz.
Dikili'desiniz değil mi? Ben zaten ilk öyle sizi buldum. Dikili videolarımızın altına o bizim buralara gelmişsiniz falan yazmıştın.
Ha. Tabii tabii biz ha, görmüştük videolarınızı.
Aynen aynen. Aynen.
Ee, videonun altına yorum yapmıştı hatta hani.
O komşu falan dedin, bir şey dedin, öyle şey aynen.
Aynen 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 aynen. Ben babadan karavancıyım arkadaşlar. Çocukluğum karavanda geçti. Çadır, karavan, kamp, yıllarca işte motosikletle, yayayla, dağ, bayır, çayır hepsini yaptım. Şimdi en son artık hani bu işin nirvanası mı demeliyiz?
Evet.
İşte nirvanasını da bunda yapıyoruz.
Hayır, bir sonrakinde böyle uçak, yürüyen uçaktan falan karavan yapmanız lazım yani.
Birlikte.
Yok.
<laughs> Bunun üstüne çıkmak için.
Valla bunun sonrası var. Kafamda bir proje var ama bunu söylemeyeceğim arkadaşlar.
Tamam, sürpriz olsun.
Yapınca göreceksiniz.
Var kokusu.
<laughs> Arka odaya da bakalım.
Hadi gelin gidelim.
Hazır bebiş uyandı.
Şimdi burada bir ankastre fırınımız var. Burada da bir mikrodalgamız var. O arıza yaptığı için onu tamire verdik. Bu şekilde bir devasa buzdolabımız var.
Buzdolabımız. Hiç karavan buzdolabı değil bu ya. <laughs>
Değil tabii, evdeki gibi. Bu tip araçlara karavan denmiyor. E, moto house diye geçiyor.
Evet.
Ya da motorhome. Bak şimdi gel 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 gel. Gir buraya.
Hı.
Buraya gir.
Utanma, çekinme. <laughs>
Gel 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 gel. Burada böyle muhteşem bir banyomuz var. Bir bak bakalım.
Bayağı büyük, evet. Yatak odasına giriyoruz.
Nasıl terledin mi?
Evet.
Niye farklı?
Girin girin.
Buza hoş geldiniz.
Evet, burası şu anda acayip serin.
Ben videonun kalanında burada şey sohbet etmek istiyorum yatağın üstünde mümkünse.
Bir de camlar açık. Tabii geç geç.
Bence de.
Geç.
Geç otur otur.
Oturabilirsin, geç.
Süper.
Oh. Ay şu an çok güzel. <laughs> Gerçekten ya kırk derece falan galiba dışarısı, bir de çok
Güzel.
Evet, çok sıcak.
sıcak bir güne denk geldik biz
Hı.
Çok sıcak.
yani.
Burada da bir televizyonumuz var. Ee, normalde ama şu anda tamirde.
Hı hı.
Siz hayal edin.
Burada bak gene bir kombimin şeyi var.
Kalorifer. Hı hı.
Kalorifer peteği var. Bu da yatak odasına ait.
Ha.
Evin gardırobu kadar alan var. Yani gardırop olarak.
Hı hı.
Altında devasa bir e, yüklüğümüz var. Onu kullanıyoruz.
Baza. Hı hı.
Baza, evet.
Klima enerjisini nereden alıyor?
Şu anda güneş enerjisiyle çalışıyor.
Ha, güneş enerjisi.
Tabii.
Oo, süper.
Güneş enerjisiyle klima çalışıyor.
Tabii şu anda e, bütün her şey güneş enerjisiyle çalışıyor.
Süpermiş ya.
dokuz binlik güneş enerjisi sağlıyor.
Ha, elektrik ihtiyacının hepsini güneş enerjisiyle, ama üstte tabii çok alan var.
Çok iyi.
Yani sekiz tane iki yüz yetmiş beş panelimiz var.
Muhtemelen sizde çok pana- panel var. Hı hı.
on tane akümüz var. beş bin e, e, wattlık invertörümüz var. Yaklaşık bir günde e, on beş K V'nın üstünde elektrik üretiyoruz. Yani bu tabii bu iki tane evi geçindirecek kadar elektrik demek.
Bayağı kendi kendine çeviriyor ya burası.
Biz aynı anda çamaşır makinesi, fırın, kettle, işte klima, her şeyi çalıştırabiliyoruz.
Aynen.
Çam
Arkadaşlar gerçekten yani bu kadar da ben geniş ve rahat olacağını düşünmemiştim. Evet, uzaktan baktığımızda da bayağı büyük ve rahat görünüyor ama içine girince olay başka. Hele şu klima beni benden aldı, sarılmak falan <laughs> istiyorum şu anda klimaya, öyle bir durumdayım. Normal bir odadan çok farklı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Ee, bu arada çamaşır makinesi falan da var içeride. Yürüyen evimizin içinde.
Orayı gör.
<laughs> Karavan lafı bitti. Yok.
Çamaşır makinesi için aşağıda çamaşırhanemiz var.
Ha.
Kendi suyumuzu kendimiz üretiyoruz. Su arıtma cihazlarımız var. Bir de burada.
Nasıl, denizden falan mı alıyor?
Denizden değildir artık, yok.
Yok, denizden değil de ama şöyle dışarıdan herhangi bir yerden yani tatlı su alıp O tatlı suyu süper içilecek bir hale getiriyor.
Temiz sudan. İçilebilir hale geliyor.
Arıtma olarak arabada iki arıtmam var. Bir de atık su arıtmam var.
Burası bulaşık makinemiz. O sırada sen görebildik mi?
Şurada.
Gördüm gördüm çek.
Burayı daha da böyle şey olabilir bak. Fotoğraf köşesi.
Oraya evet, oraya fotoğraf köşesi yapacağız ama ben şunu zedelemek istemediğim için aslında çok e, evet yani ona daha sıra gelmedi desem.
İplerle falan olabilir belki. Romantizm köşesi.
Tabii biz
<laughs> Süper. Vallahi benim burada başka söyleyeceğim bir şey yok. Her şeyi anlattık sanırım.
bu masa otomatiktir arkadaşlar. Bu yukarı kalkar.
Masa zaten büyüyüp şöyle şey oluyor değil mi?
Hayır, bu yukarı kalkar.
Yemek masası.
altı kişilik yemek masası olur. Aşağı indiğinde şu pozisyondayken şu şekilde açılır ve üç kişilik yatak olur.
Hı hı.
İki kişi tabii iki kişi iki kişi rahat rahat yatacak kadar büyük.
Ha bu da yatak oluyor. Aa.
Üç kişi de yatabilir. Aynı zamanda burası odaya da dönüşüyor. Burada perdesi var özel.
Sizle kalan arada oluyor mu misafirler?
Çok. Biz e, geçen sene her gün on beş yirmi kişi ağırladım bu karavanda ben.
Oh.
Her gün sofralar bilmem neler. Bu yolculuğa çıktığımda sekiz kişi, bir bebek, bir köpek, bir martı ile çıktık. Araç büyük. Tabii yakıtı biraz fazla ama gülü seven dikenine katlanır. Bu konforu istiyorsanız hadi bakalım.
Tabii. Hadi dışarı çıkalım. Biraz da dışarıda sohbetimizi yapalım.
Şimdi arabanın dışını görmek istiyorsunuz.
İçerisi çok sıcak.
Göstereyim.
Çamaşırhaneyi göreceğiz bir de.
Çamaşırhaneyi gördüm.
Tamam, çamaşır. Elektrik sistemimizle başlıyoruz. Şöyle açıyoruz. Voila.
Bir şey söyleyeceğim. Bu evi yapmak komple ne kadar sürdü ya?
Vallahi bu araç e, karavan olarak aldım ben bunu.
Hı hı.
Ama aldığımda araba bayağı bir yıpranmıştı. Yani bayağı bir atıl olmuştu. Sonra alıp e, tekrardan yenilemek aşağı yukarı benim bir, bir buçuk iki yılımı aldı. İçi dışı ağaç bir araba.
Evet.
Ağaç olduğu için ağacın bakımı çok zor arkadaşlar. Arabamda elektrik saati de var arkadaşlar. Dışarı tabii bakın normal elektrik saati.
Sayaçla mı çalışıyor? Ha çok iyi ya.
Bu da niçin? Herhangi bir yerden, istediğim yerden gidip bir evin kapısını çalıp ya affedersiniz ben zorda kaldım bana elektrik verir misiniz dediğinizde insanların suratı tabii ki ekşiyor. Diyorum ki arabamda elektrik saati var.
Ne kadar çektiğimizi görecek.
Ne kadar işte yaktıysam ödeyeyim parasını dediğim
Sağ ödeyeyim parasını.
Çok iyi.
zaman da herkes kablonun ucunu alıyor yani. Onun için saat taktım. Hem ki herkese eşit olsun.
Düşünceli bir yaklaşım ya.
Şimdi evet şu anda ta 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 ve çamaşırhane.
Çamaşırhaneye mi giriyoruz? Ta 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 ta. <laughs> Den.
Burası bizim çamaşırhanemiz, aşağı yukarı işte e, on kiloydu sanırım. on kiloluk bir çamaşır makinemiz var. Çocuklar olduğu için bize devamlı çamaşır yoğun olarak çıkıyor.
Tabii canım. Bir de şey sahildesiniz sürekli toz toprağın içindesiniz falan.
Tabii toz toprak, bak çocuklar kendilerini yerlere atıyorlar böyle.
<laughs>
Yoga yapıyor gördüğünüz gibi.
Esnek bayağı yalnız.
Tabii tabii. Yakıt depomuz.
Hı hı.
Burası su depomuz. Bir ton bu tarafta. Bir ton öbür tarafta. İki ton olmak üzere. Burada da hidrolik sistemleri kontrol ünitemiz var. Buradan yapabiliyoruz. Bu taraftaki hidrolikleri ve merdiveni.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada hiç yurt dışına çıktınız mı bununla?
Yok daha çıkmadık ama çıkacağız inşallah.
Özel izin falan bir şeyler gerekiyor mu onun için?
E tabi ister istemez özel izin alacağız.
Burada ilginç bir hikaye de var. E, iki hamileliğini birden aslında bu
Evet.
Tabi hepsini karavanda geçirdi.
burada geçirdi. Karavan diye isim geliyor hep ama bak sen de karavan dedi.
Ya şeyde motorhome'da geçirdi.
<laughs> Evimizde. Aynen.
En çok şu merdivenlerden soru geliyordu.
Bu arkadaş.
Bunları nasıl çıkıyorsun diye.
Evet.
Benim için
Çocuklarım bile çıkıp iniyorlar yani.
Benim için çok zor olmuyor. Ee, önce bu karnımdaydı. Bütün hamileliği geçti burada. Ee, çok rahat oldu aslında benim için. Neden? Doğanın içinde daha rahat oldu. Yani her şekilde daha organik ve daha sıkılmadan geçirdim. Dört duvar arasında geçmedi. Çok da güzel oldu. Rahat rahat yata yata. Sıcak diyorsun ya, git denize gir, suya gir.
O evet ya.
Ondan sonra geri gel, şöyle ağaçların altında yat. Şimdi üç çocuk, o bitti yani. O, unutun onları. Yatma kısmı falan artık yok. Artık yatamıyoruz ama bence çok daha güzel. Ee, karavan almak isteyenler ya da eşlerini ikna edemeyenler için de söylüyorum. Kesinlikle bence daha rahat. Çocukları <laughs> doğada oyalamak e, daha rahat.
Evet, gördüğünüz gibi doğada oyalanıyor
<laughs>
Oyalanan bir çocuk
Aynen,
şu anda.
gösteriyoruz.
doğada oyalanan bir çocuk. <laughs> Şekil A'da.
İşte, Nihan, Nihan, Nihan gitti. Nihan gitti, Nihan, Nihan.
Karavanın altına girdi şu an.
Doğada oyalanan çocuk işte, görüyorsunuz.
Biraz da takip etmek gerekiyor tabii o kadar.
Çok oyalanan çocuk hatta bu.
Yani
Hop.
Akşam iyi uyuyorlardır ama öyle düşünmek lazım.
Aha.
Bebiş nerede?
ya böyle biz
Bebiş.
Bebiş orada yatıyor.
yani açıkçası böyle aile şeklinde geziyoruz. Bundan da çok keyif alıyoruz. Bence e, imkanı olan her ailenin bunu tatmasını isterim.
Burada şu gördüğünüz deniz motoru taşıyıcısı.
Ha.
Eğer ki araca bir zodyak bot ya da tekne bağlarsanız motorunu, evet kesinlikle var, göreceksiniz.
Ki yakında varmış planlarda. <laughs>
Buraya deniz motorunu bağlayacağız, takacağız ve taşıyacağız.
Bunu şuraya mı oturtuyorsunuz?
Burada tabii motosikletimiz, bu da motosikletimiz.
Bunu nasıl taşıyorsunuz? Ha.
Burada geri görüş kameramız var. Bir tane de burada var. Çift kameralı. Bu altta da bütün e, sandalyeydi, masaydı, bütün eşyalarımızı aldığımız dış eşyalar için bir depolama alanımız var. O da çok büyük. Burası terasa çıkıyor. Görmek istersen çıkabilirsin.
Kışın güzel olabilir.
Evet, Duygu terasa çıkıyor şu anda.
Evet. Terasımıza çıkıyor. Dikkat et, orada güneş çok sağlamdır, çarpılma.
Şey, havuz var mı yukarıda?
Bir dahaki sefere olacak.
Araya bir havuz eklemeyi düşünüyoruz.
Jacuzzi koyacağım.
<laughs>
Kafaya o kadar güneş geçti ki sadece havuz ve deniz düşünüyoruz.
Suyu içelim. Evet evet evet.
Evet, şu an
Ha.
Şimdi termik santral gibi.
manzara güzelmiş yalnız ya.
Güzel.
Adalar falan var burada.
Burada gene inşallah.
E, kat çıkarsın sen seneye buna.
Hakikaten.
Kiraya veririz. Kiraya veririz.
Kira. <laughs>
Arkadaşlar bir beş K W daha üreten bir jeneratörümüz var. Benzinle çalışıyor. Oldu ya, akülerimiz bitti. Bir şekilde elektriksiz kaldık. Bunu çektiğimiz zaman arabamızda gene aynı konforda hiçbir elektrikten ödün vermeden aynı şekilde.
Her şey yedekli ya.
Tabii yani bu işi yapıyorsan yedekli olmak zorunda.
Güzel. Evet.
Ben e, karavanımın bütün su ihtiyacını hidrofor olarak bu karşılıyor.
Hı hı.
Bu bir ev tipi hidrofor. bir buçuk K W gücünde.
Basacağım mı?
İşte gücünü göstereceğim.
Ah.
Biz aynı zamanda bunu dış duş olarak kullanıyoruz. Burada burası benim nacizane tamirhane.
Ha. Ustanın atölyesi.
Ve benim evet ustanın atölyesi.
<laughs> En sonda önden görelim evimizi.
Evet. Evet. Şimdi işte efsanenin en güzel yerine geldik.
Burası da marketing çalışması, reklamlar.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Efsane karavan reklamlar.
Bizim böyle reklam yapacak bir şeyimiz yok.
Keza o biraz, hayır o keza o biraz fazla oldu.
Üstüme mi yazayım ben, ne yapayım?
Ben ona karşıyım aslında.
Abarttık mı diyorsun biraz?
Evet, biraz abarttık. Ben katılıyorum. Ben daha büyüğünü görmedim. Ben bile daha büyüğünü görmedim yani.